Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig'in 4. haftasında Gençler Birliği'ne konuk olan Fenerbahçe, Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun ayrılığının ardından ilk maçına çıktı. Zeki Murat Göle yönetimindeki Sarı Lacivertliler, Ankara deplasmanından 3-1'lik galibiyette ayrılarak moral buldu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında kritik bir mücadeleye çıkan Fenerbahçe, Gençler Birliği deplasmanında farklı bir oyun sergiledi. Benfica maçında alınan yenilginin ardından teknik direktör değişikliğine giden Sarı Lacivertliler, ligde yara sarmak için çıktığı mücadeleden 3 puanla dönmeyi başardı. Zeki Murat Göle'nin önderliğinde başkent ekibi karşısında sahada olan Fenerbahçe, bu galibiyette birlikte yeni bir dönemin ilk adımını atmış oldu. Fenerbahçe, Gençler Birliği deplasmanında ilk kez ilk yarıda 3 gol atma başarısı gösterdi. Sarı lacivertli ekibin golleri, yeni transfer Nene ve golcü futbolcu En-Nesyri'den geldi. Bu tarihi performans, takımın moral ve motivasyonunu yükselterek, ilerleyen haftalar için olumlu sinyaller verdi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe'nin yıldız golcüsü Youssef En-Nesyri, takımına galibiyeti getiren isimlerden biri oldu. Faslı golcü, Gençler Birliği maçında yalnızca 5 dakika içinde 2 gol atarak dikkatleri üzerine çekti. En-Nesyri, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 59 maçta toplam 33 gole ulaşarak kariyerine önemli bir başarı daha ekledi. Sarı lacivertli ekibin yeni transferi Dorgeles Nene, Fenerbahçe formasıyla çıktığı ilk maçta golle tanıştı. Gençler Birliği ağlarını havalandıran Nene, takıma hızlı bir adaptasyon sağladığını gösterdi. Genç futbolcunun bu performansı, gelecek maçlar için de umut verdi. Fenerbahçe taraftarları, Mourinho'suz takımın performansını nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok şey ifade ediyor. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.